Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün yine sizler için efsane bir soru seçtim. Soru karşınızda duruyor. Fakat soruyu çözmeden önce 3 adet çok önemli duyurum var. Arkadaşlar bunlardan birincisi limit türev integral kampımız geliyor. Yolda Anıl Hoca ile birlikte yapacağız bunu. Kampla ilgili detayları Anıl Hoca ile çok yakında birlikte çekeceğimiz bir videoda açıklayacağız. Bu birincisi. Yani eğer bu kampa katılırsan ben sana şunun garantisini veriyorum. En alttan alacağım. Hiç bilmiyorsun. Seni buraya çıkartacağım ve bu konuda bize güvenebilirsiniz. Bu bir. İkincisi arkadaşlar. Şimdi ikinci duyurumda hangisi olsun? Düşünüyorum, gerçekten heyecanlıyım şu anda. Şu olsun arkadaşlar ikinci duyurumuzda. Biliyorsunuz ki yarın Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Ve arkadaşlar bu derbinin sonuçlarını ben bu videonun yorumlarında bekliyorum. Geçen maçta da ben ne yapmıştım? Beşiktaş Fenerbahçe derbisi için yapmıştım bunu. Oradaki kişiler hala da bekliyorlar. Onları bugün ve yarın almaya başlıyorum WhatsApp grubuna. Aynı zamanda Fenerbahçe Galatasaray derbisinin yorumlarını da burada bekliyorum. Eğer ki doğru yorumlar, doğru tahminleri yaparsanız bana SS'leriyle birlikte Instagram'dan atarsanız arkadaşlar ben o arkadaşlarımızı da WhatsApp soru çözüm grubuna alacağım. Kesinlikle alacağım. Babalar verdiği sözü tutar arkadaşlar, biliyorsunuz ki diyelim ve gelin üçüncü duyurum şu an aklıma gelmedi. Belki soruyu çözerken aklıma gelir. Sorumuza başlayalım şimdi. Bakın. Fx fonksiyonu 2 tan kare artı kot kare eksi 8 tan artı kot artı 5 fonksiyonu alabileceği en küçük değer aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar bakıyorsunuz soruda ben eğer bunları dağıtsam, tamam mı? 8'i dağıtsam ve 2'yi dağıtsam herhangi bir özdeşlik, herhangi bir açılım elde edebiliyor muyum diye bakarım. Öğrenci olsam mesela ben bunu yaptığımda herhangi bir şeyin gelmediğini görürüm. O zaman ne yaparım arkadaşlar? Bakın benzer ifadeler arayın. Her zaman diyorum. Benzer ifadeler arayın bu tarz sorularda. Bakıyorsun tan kare artı kot kare var. Tan artı kot var. Ben aslında tan artı kottan tan kare artı kot kareye geçiş yapabilirim. Nasıl yaparım mesela arkadaşlar? Tan artı kotun toplamına ben a dersem eğer ve karesine geçiş yapabilmek için her iki tarafın da eğer ki karesini alırsam ne geliyor? Tan kare artı kot kare artı çarpımların iki katı. Ben neyi biliyorum? Tanjantla kotanjantı çarparsam tan çarpı kot ne gelmiş oldu? 1 çarpımların iki katı 2 geldi. Eşittir a kare geldi mi? Geldi. Arkadaşlar görüyorsunuz tan kare artı kot kare yalnız bırakırsam ne geliyor? A kare eksi 2 geliyor. Ben hemen ne yapıyorum? Bu bulduğum değişken değiştirmeleri yerine yazıyorum. Bakın tan kare artı kot kare ne geldi? A kare eksi 2. Ben bunu 2 ile çarparsam ne gelir? 2 a kare eksi 4 geldi. Eksi arkadaşlar ben bunu zaten tamamına a demiştim. Ne geldi? Eksi 8a. Devam ediyorum arkadaşlar. Yanında da ne kaldı? Artı 5. Ben bu denklemi düzenlersem ne geliyor? 2a kare eksi 8a Ne geldi? Eksi 4 artı 5 daha artı 1 geldi. Bakın böyle bir denklem var benim elimde. Bu ifadenin alabileceği en küçük değeri sormuş. Arkadaşlar ben bu eşitliği ne yaptım? Bu denklemi ikinci dereceden bir denkleme dönüştürdüm. İster türevden yaparım maksimum minimum sorusuyla ama daha türeve geçmediğinizi varsayarak ne yapacağım? Bu bir paraboldür diye düşünüyorum. Parabol en küçük ya da en büyük değeri nerede alır? Tepe noktasında alır. Bakın trigo sorusundan parabol sorusuna geçiş yaptık. Bence efsane bir soru. O zaman ne yapalım? R'sini ve K'sını bulalım. Eksi B bölü 2A'dan arkadaşlar R'miz ne geliyor? 8 bölü 4'ten 2 geldi. 2'yi de yerine yazdığımda K sayısını bulmak için ne geliyor arkadaşlar? Bakın 2A kare A kare 4 4 kere 2 8 eksi 8 kere 2 16 artı 1'den eksi 8 artı 1'den ne geldi? Eksi 7. Yani arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı eksi 7 gelmiş oldu. Sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Şimdi son adet duyurum, soruyu çözerken aklıma gelmedi. Tekrardan diyorum, limit türev integral kampı için detaylı bir video çekilecek Anıl hocanızla birlikte. Orada sizin için daha ne iyi yapabiliriz diye düşünüyoruz şu anda. Belirledikten sonra arkadaşlar detayları açıklayacağız. Bu bir. İkincisi neydi arkadaşlar? Derbi için arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle sonuçlarınızı bekliyorum yorumlarda. WhatsApp soru çözüm grubuna alacağım. Bence o gruba kesinlikle girmeniz lazım. Sınava girmeden önce o grupta güzel şeyler dönüyor. Bence o grupta olmanız sizin için güzel olur, iyi olur diyelim. Ve üçüncü duyurum hala aklıma gelmedi. Eğer ki sonradan aklıma gelirse yorumlarda arkadaşlar yazarım, sabitlerim o yorumda. Diyelim hepinize iyi çalışmalar dileyelim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.